Bu kanaldaki ikinci video modern kölelikte antik çağlardaki kölelik sistemini günümüz modern dünyasıyla kıyasladığımızda aslında çok da bir farkının olmadığından bahsetmiştim. Evet, kamera kilidi açıldı. Bundan sonrasında videolarda bol bol kendimi göstereceğim. Şimdilik ışık, kompozisyon böyle e, enstantane çoğu konuda amatörüm.
Biz fazla bir şey söylemeyeceğiz. Ama yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
İlerleyen zamanlarda daha güzel, daha kaliteli videolar gelecek inşallah. Ama şimdilik alırım bir hayırlı olsun diyelim ve başa saralım. Bu kanaldaki ikinci video modern kölelikte antik çağlardaki kölelik sistemini günümüz modern dünyasıyla kıyasladığımızda aslında çok da bir farkının olmadığından bahsetmiştim. Elbette iki bin yıl önceki bir köle ile çoğu standardın uyuşmadığı tartışılmaz. Fakat durumu zaman mefhumu, borç alma ve ödeme ile kıyasladığımızda benzeri şeyleri görmek mümkün. Yani modern dünyada bir köle olma meselesi su götürmeyen bir gerçek gibi. Her birimiz hem fiziksel hem de zihinsel olarak bir takım müdahalelere tabi tutuluyoruz. Küresel dünyadaki umut tüccarları sattıkları şeyin yanında sahte bir mutluluk da veriyor. Şimdi buradan lanet olsun bütün bir nesil benzin pompalıyor, garsonluk yapıyor ya da beyaz yakalı köle olmuş. Reklamlar yüzünden pahalı araba ve kıyafet peşinde, nefret ettiğimiz işlerde çalışıyor, gereksiz şeyler alıyoruz diyerek Fight Club'a bağlamayacağım. Fakat dünyanın içinde bulunduğu durum ya da en azından gideceği yer ne yazık ki bu şekilde. Endüstri devriminden bu yana çalışma koşulları pek fazla şekil değiştirdi. Buhar makineleri, bilgisayarlar, internet ve pek tabii şimdi de yapay zeka sistemin içerisinde.
Abi benim ne suçum var Allah aşkına?
Her gelen yeni teknolojinin hayatı kolaylaştırdığı ile ilgili varsayımlar, bilgiye ulaşmanın bu denli kolay olması, hayatın olduğundan çok daha hızlı bir şekilde işleyişi hemen hemen hepimizin bildiği meseleler. Yozgat'taki amcanla görüntülü konuşabilmek, dünyanın bir ucuyla iletişim kurabilmek ya da biraz daha yakınında olan katliamı ayan beyan görebiliyor olmak bizleri öyle ya da böyle her şeyin farkında olan bireyler haline getirdi. Yani bilmiyorum diye bir şey yok. Bileceksin. Şu koşullarda bilmemek olsa olsa senin ayıbın olur gibi bir durum söz konusu.
Bilmemek diye bir şey kaldı mı Allah aşkına? Eloğlunun bir lafı vardır. Ignorance is bliss.
Kanalın kapak fotoğrafında yazdığı gibi bildiğiniz şeyleri anlatıyorum. Videonun başından beri anlattığım şeyleri zaten birçoğunuz biliyor fakat Bazı zamanlar birilerinin bir şeyleri yeniden hatırlatması gerekebiliyor. Veyahut bu düzenbaz sistem hakkında benim de bir çift sözüm olsun istiyorum. Çünkü bizler her ne kadar her şeyin farkında olsak da devamlı üç maymunu oynamayı fısıldayan bir sistem içerisindeyiz. Aşırı yoğun bir tempoyla yaşadığımız gündelik hayatlarımızdaki akışkanlık alışkanlıklarımıza yön veriyor. Ne demek istiyorum? Veri madenciliği yapanların açıklamalarında firmaların müşteri davranışlarını inceleyerek doğru kararlar almalarına ve stratejiler geliştirmelerine önemli katkılar sağlamak gibi ne kadar masumane şeyler yazıyor, değil mi? Bu pek tabii bir firma için katkı sağlayan bir unsur. Fakat konu bize geldiğinde, yani bahsi geçen firmaların potansiyel müşterileri olduğunda her birimiz için tek bir sonuç çıkıyor. Her birimiz bir datadan ibaretiz. Sen sevgili dostum Ahmet, bu videoyu izledikten sonra karşına çıkan diğer Emir Özdemir videolarını ya da benzeri videoları görebilirsin. Instagram'da izlediğin şeylerden, hatta arkadaşlarınla yüz yüze gerçekleştirdiğin sohbetten sonra mesela evini badana yapmakla ilgili bir konudan bahsederken Instagram uygulamanda boyacı reklamları görebilirsin. Bu bizzat yaşadığım bir olay olduğu için anlatıyorum. Bu konularla ilgili herkesin bir örneği muhakkak vardır. İşin özü bizim gibi potansiyel müşterilerin sistem üzerindeki kıymeti çok büyük. Sisteme verdiğimiz datalar sayesinde, yani az evvel anlattığım badana hikayesi gibi izlediğimiz videolar, ne izlediğimiz, ne kadar izlediğimiz son derece düz bir anlatımla internet üzerinde yürüdüğümüz her bir adımın sayesinde kendimizi kendi öz anne ve babamızın tanıdığından daha çok tanıttık. Kısaca bize özel geliştirilmiş o tırnak içerisinde hayatımızı kolaylaştıran algoritmalar bizi bizden de iyi tanıyor. Peki bu bizi bizden de iyi tanıyan algoritmaların asıl sahipleri söz konusu kendi verileri olduğunda nasıl davranıyorlar? Evet, o sosyal medya patronları, sosyal medya milyarderleri, sosyal medya otoriteleri, artık adına ne isterseniz onu diyebileceğiniz şahıslardan bahsediyorum. Konu kendi gizlilikleri olduğunda da bu denli umursamaz olabiliyorlar mı? Mesela niçin adını her türlü skandala karıştıran şu eleman son derece korunaklı ve çevresinde envai çeşit güvenlik önlemlerinin olduğu bir evde yaşıyor? Amazon'un sahibi Jeff Bezos gibi, eski A B D başkanının kızı Ivanka Trump ve benzeri gibi isimler, niçin adına milyarderlerin sığınağı denilen adalar, koca koca araziler satın alıyor? Elon Musk niçin Twitter'ı satın aldı? Bunların hepsini topladığımızda da tek bir sonuç ortaya çıkıyor. Acaba bu üçgenin açılarını topladığımız zaman
Bu şehir
Elbette bu söylediğim işin şakası sevgili arkadaşlar. Ben bir komplo teorisyeni değilim. Size herkesin anlattığı şeyleri de söylemek istemiyorum. Fakat şu konuları da bir düşünmek gerekmiyor mu? Ya da kendi gizliliklerine muazzam boyutlarda önem atfeden bu insanları sadece huzurlu ve sakin bir ortam, hatta bir köy hayatı arıyorlar diye mi değerlendirmek gerek? Bu kısım için yorum elbette sizde, ancak teknolojiyi iki avcunun arasına alan bu insanların yaptığı şeyleri toz pembe bir bakış açısıyla değerlendirmek doğru değil diye düşünüyorum ben. Nitekim televizyon ilk kez icat edildiğinde de bu gibi konular tartışılmış. Yani insanlığa fayda mı sağlayacak yoksa zarar mı verecek konuşulmuş. Fakat günümüz dünyasına baktığımızda da sonuç ortada. Büyük çoğunluğu ya uyuşturma için ya da manipüle etmek için, kısaca bir propaganda unsuru olmuş durumda. Hal böyleyken sosyal medyanın da farklı bir durum ortaya koymadığı tartışılmaz. En çok izlenen içerikler en absürt içeriklerden oluşuyor.
Çok Esma çok.
Genelleme yapmayı seven birisi değilim ama söylemek istediğim, kimse kimsenin kara kaşı için, daha güzel bir dünya için, tırnak içerisinde dünya barışı için çaba sarf etmez. Herkesin kendi şahsi çıkarları vardır. Özellikle böyle insanların samimiyeti her daim tartışma konusu olmuştur. Daha detaylıca araştırmak isteyenler şu elemanın skandallarına bakabilir. Tüm bunların ışığında teknoloji denen şey insanlık için her zaman ya da büyük bir çoğunlukla zarar vermiştir demek, yani genele vurduğumuzda zarar vermiştir demek doğru olabilir mi? Daha somut bir yanıt için gelin şu adamın dediklerine bakalım. on yedi yıl boyunca F B I tarafından aranıp bir türlü bulunamayan ve tarihe Unabomber olarak geçen Theodore John Kaczynski, yüzeysel bir tabirle teknolojinin insanlığı esir ettiğini, insanlığın kendi özbenliğine ulaşabilmesi için teknolojiden soyutlanması gerektiğini, ancak bu şekilde özgür olabileceğini savunuyor. Şimdi Sanayi Toplumu ve Geleceği adlı kitabından, daha doğrusu o yıllarda yayınlanan manifestosundan bir kaç bölüm okuyacağım size. Bu kısma dikkat edin, bu herifin resmen bir felsefesi var. Evet, sayfa yetmiş dörtte, daha doğrusu bu paragraf paragraf olan bir kitap. yüz altmışıncı paragrafta şöyle bir e, metin var. Tüm bunların bir bilim kurgu olduğunu düşünenlere dünün bilim kurgusunun bugünün gerçeği olduğunu hatırlatırız. Sanayi devrimi insanın çevresinde ve yaşam biçiminde köklü değişimlere yol açmıştır. Teknolojinin insan bedenine ve zihnine giderek daha çok uygulandığı düşünülürse, insanın kendisinin de çevresi ve yaşam biçimi kadar köklü bir değişime uğraması muhtemeldir diyor. Bir de yetmiş sekiz diye bir not almıştım. yetmiş sekizde de şöyle bir şey söylüyor. yetmiş sekizinci sayfa yüz yetmişinci paragraf.
Sanayi devrimi güya fakirliği ortadan kaldırıp herkesi mutlu edecekti. Sonuç gerçekten çok farklı oldu. Teknoloji severler toplumsal sorunları anlama konusunda umutsuzca saflar ya da kendilerini kandırıyorlar diyor bombacı Mülayim abimiz. Şimdi Kaczynski'yi haklı bulduğumdan değil ama teknolojiyi genele vurduğumuzda çoğu zaman insanlığın iyiliğine olan bir şey olmamıştır. Evet, araçlar ulaşım açısından çok çok önemli. Sağlık sektöründe muazzam adımlar atılıyor. Bilgisayar ve internet olmazsa olmaz ancak Kaczynski en azından bir konuda haklı olabilir mi? Teknolojinin bir araç olmaktan çok ona bağımlı hale gelmemiz konusunda örneğin. yüz yıl önce böyle dertlerimiz yoktu fakat şu anda elektrik olmadan yaşayamazsın. İnternet olmadan yaşayamazsın. Canın peynir çektiğinde tek yapman gereken markete gitmek. Hatta artık ona bile gerek yok, kapına kadar getiriyorlar. Tüm bu konforun bir anda toz pembe olduğunu hayal edin. Elektrik olmadığında telefonunu kullanamayacaksın. Bu kısa vadede iletişim sorunlarına yol açacak. İnternet olmadığında beni izleyemeyeceksin. Bu hayatında hiçbir şey değiştirmeyecek ama bütün sistem adeta çökmenin eşiğine gelecek. Çünkü çoğu şey internete bağlı. Peynir mi yemek istiyorsun? O halde önce bir inek bulman, onu sağman ve ardından gerekli koşulları sağlaman gerek. Bugün hangimiz sıfırdan peynir yapma konusunda bilgi sahibiyiz? Canın et mi çekiyor? O zaman hayvancılığı öğren ya da en iyi ihtimalle ava çık, avlan. Bunu yapabilir misin? Hiç sanmıyorum. İşte bu açıdan bakarsak teknoloji hiç de güzel bir şey değil. Çünkü hayatın birçok noktasında bize konfor sağladığı kadar bağımlı hale getirdi ve tembelleştirdi. Tembelleşen insanlık teknolojinin her türlüsüne daha çok adapte ve daha çok bağımlı kaldı. Kısaca biz insanların konfor alanları mecburiyetlerine dönüştü. Peki bu konunun sosyal medya ile ne ilgisi var? Popüler olan çoğu aplikasyon bedava. Instagram bedava. Facebook bedava. YouTube bedava. Twitter bedava. Yani bir profil oluşturup para vermeden içerik oluşturabilir ya da başkalarının oluşturduğu içerikleri izleyebilirsin. Ancak bunun bir karşılığı olması lazım değil mi? Yani öyle bedavaya olmaz hiçbir şey. Senin için bu kadar imkan sağlayan bir oluşuma vermen gereken bir şey olması lazım. Al gülüm, ver gülüm. İşte bu noktada da reklamlar devreye giriyor. Videonun başında örneğini verdiğim badana reklamı. Bir kullanıcı olarak kullanım rutinlerimizi referans alan algoritmanın bize sunduğu reklamlar mesela.
Daha çok alışveriş yapmamızı teşvik eden reklamlar. Daha çok tüketmemizi arzulayan reklamlar. Reklamlar, reklamlar, reklamlar. Peki bahsi geçen reklamlar neye göre ısıtılıp önümüze adeta sıcak bir yemek misali servis ediliyor? Elbette verilerimize göre. Datalarımız, ne konuştuğumuz, nerelere gittiğimiz, nelere izlediğimiz, izlemediğimiz, beğendiğimiz ya da beğenmediğimiz, attığımız her adım kayıt altında. Sosyal medyayı çevresi envai çeşit market dolu ve aynı zamanda karla kaplı bir yol gibi hayal edin. Attığınız her adımda bir iz bırakıyorsunuz. Sonra birileri attığınız adımları takip ederek sizin hangi dükkanlara girip çıktığınızı, hangilerini teğet geçtiğinizi, hangilerine ne kadar baktığınızı ya da hangileri hakkında ne kadar konuştuğunuzu not alıyor. Ve akabinde sihirli bir numara yapıp tam da en ihtiyacınız olduğu anda o markette gördüğünüz ürünü karşınıza çıkarıyor. Bu bağlamda o marketteki ürünü mü satın almış oluyorsun yoksa asıl ürün sen misin? Bunu bir düşün. Netice itibariyle bir ürün bedavaysa asıl ürün sensin diye bir söz söylenmiş, haklılık payı da oldukça yüksek. Velhasıl kelam ben sosyal medya konusunda elbette bir otorite değilim fakat nacizane tavsiyem bir şeyi satın alırken hatta izlerken dahi kendinize şu soruyu sorun. Satın aldıklarıma gerçekten ben mi karar veriyorum? İzlediğim şeyleri gerçekten ben mi seçiyorum? Ben gerçekten özgür müyüm? Yoksa zihnimi kontrol eden bir sistem içerisinde özgür olduğuna inanan milyonlarca köleden sadece birisi miyim?